Merhaba. Bugün sizinle psikolojik danışma üzerine biraz sohbet edelim istedim. Hani bazen kafamızda dönüp duran düşünceler olur ya, kimse beni anlamıyor, bu yükü tek başıma taşıyorum gibi. İşte tam da bu noktada psikolojik danışma devreye giriyor. Eğer siz de ben nereden başlayacağım diyorsanız belki de bu sohbet tam zamanında karşılaştı sizinle. İlk adım farkındalık, ikinci adım cesaret, gerisi zaten birlikte şekillenir. Psikolojik danışma aslında bir yol arkadaşlığıdır. Danışanla danışman arasında güvene dayalı, yargılanmadan uzak bir ilişki kurulur. Bu süreçte kişi kendini daha iyi tanır, duygularını fark eder ve çözüm yolları geliştirir. Yani danışman kişinin iç dünyasına bir pencere açmasına yardımcı olur. Psikolojik danışma aslında bir yol arkadaşlığıdır. Danışanla danışman arasında güvene dayalı, yargılanmadan uzak bir ilişki kurulur. Bu süreçte kişi kendini daha iyi tanır, duygularını fark eder ve çözüm yolları geliştirir. Yani danışman kişinin iç dünyasına bir pencere açmasına yardımcı olur. Peki psikolojik danışma sadece sorun olduğunda mı gerekir? Hayır. Bazen sadece kendimizi daha iyi tanımak, kararlarımızı netleştirmek ya da yaşam kalitemizi arttırmak için de bu desteğe ihtiyaç duyarız. Tıpkı fiziksel sağlığımız için düzenli kontrole gitmek gibi, ruh sağlığımız için de zaman zaman bir uzmana başvurmak çok kıymetli. Kendini tanımak, duygularını çözmek, daha iyi kararlar almak. Hepsi bu sürecin bir parçası ve en güzeli kimse seni yargılamıyor. Sadece seninle birlikte yürüyen biri var. Cesaretin varsa ilk adımını at. Çünkü ruh sağlığı da en az fiziksel sağlık kadar önemli.